L G Teknik Servis şimdi Büyükçekmece'de. Bir gün aniden garantisi dolan L G marka cihazınız bozuldu ve ne yapacağınızı bilemiyor musunuz? Sıradan tamirciler L G marka cihazımı düzgün yapabilecek mi? Benden ederinin üstünde mi fiyat isteyecek diye düşünmenize artık gerek yok. L G Teknik Servis on beş senelik iş tecrübesi ve geniş hizmet yelpazesiyle yanınızda. Hemen sıfır sekiz yüz elli üç yüz beş doksan beş yirmi sekiz çağrı merkezimizi arayarak randevu oluşturun. Tecrübeli L G Teknik Servis ekibimiz randevu saatinde evinize gelerek hemen arızanızı tamir etsin. Ayrıca L G marka beyaz eşya, televizyon, kombi ve klimalarınız için de garantili teknik servis hizmeti veriyor. Bir yıl garantili orijinal yedek parça sağlıyoruz. L G Teknik Servis için hemen bizimle iletişime geçin. sıfır sekiz yüz elli üç yüz beş doksan beş yirmi sekiz. Profesyonel hizmetin tek adresi.